Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Demir Adam Simulator 2 oynayacağız. Yani bildiğiniz demir adam oluyoruz. Hemen ben Q'ya basıp hiç vakit kaybetmeden bir tane zırhı çağırayım. Bunu çağırayım mesela. Hadi gel artık. Çok geç geliyor. Hadi. Gel. He tamam. Geldi. Gel işte. Arkadaşlar ilk önce kontrollerini söyleyeyim. K'ye basıp maskenizi kaldırabiliyorsunuz. Ben Squid Game olduğum için yüzümü siyah yaptım. Neyse, K'ye basıp maskenizi kaldırabiliyorsunuz bu şekilde. Bakın. R roket atıyor R. Bakın. Dokunuyorsunuz istediğiniz yere roket atıyor. E de böyle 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 böyle. Aa, şu kızı öldüreceğim ben. R roket. Güm. Gördüğünüz gibi roket attım, kız öldü arkadaşlar. Bu kadar. Güç, şimdi bilmiyorum onu gücü kapatmayı. Neyse boş verin. F de uçuyor bir de. F uçuyor. Bakın. Bu şekilde. Hadi arkadaşlar biz klasik savaş alanımıza gidelim. Hihihihi. Gelin buraya. Ben klasik savaş alanına gidiyorum. Burası klasik savaş alanı. Hop. Ne haber koç? Nar hop. Al şuna roket. Adam ol. Bir tane o şu çocuğa. Durun durun, şu çocuğa ben gıcık oldum, roket sıkacağım ona. Hadi düş. Düşmüyor. Aa pardon, hep R'ye basacağıma F'ye basıyorum. Ben şu çocuğa gıcık oldum, düşmesini istiyorum. Düş artık. Aa burada yeni biri doğdu. Roket hücum. Ya! <laughs> Öldü mü o? Öldü mü? Aa ölmedi. Hayır ya, şeyini çağırdı. Ben onun peşinden gideceğim. Nerede o? Burada. Aa Türk bu arada. Türk bu arada, Muhammed ismi. Türk. Aa sık hadi. Aa! Kaçma Muhammed kaçma. Nerede o? Aa savaş çıktı orada. Durun durun. Ne haber Muhammed? Hua! Ya kaçıyor. Kaçma. Yeah! Vurdum. Yes. Aa öldü mü? Aa zırhını çıkarmış deli. Neyse biz alanımıza göre gidelim. Gel buraya. Ha sıktım. He doğru, duvar var. Ne haber? <laughs> Pardon, havalı giriş denemesi 2. Ne haber? Tamam. Havalı giriş denemesi 3. Aşağı inelim hemen. Havalı giriş denemesi 3. Hop. Ne haber? Aa bir çocuk doğdu, bir çocuk doğdu. Hua! Oğlum çocuğa roket atamadım ya. He atmışım. Al öl. Aa Muhammed tam zırhını. <laughs> Ya çocuk tam zırhını çıkarırken <laughs> öldü. Ya sen de bir ya kim bana roket atıyor? Ya. Aa arkada bir çocuk varmış, o bana sıkıyormuş ha. Sen mi bana sıkıyordun ha?
O ne haber? Bunu da sıkacağım. Öl. Sen de öl. Hop. Aa, kazandım. Yay! Yeah, kazandım. Aa, biri geldi. Maske kapa, maske kapa, maske kapa. Ne yapıyorsun lan? Hop. Ne haber? Hop. Kaç. Durun. Ya. Nerede o? Orada. Ya git. Gel buraya. Öldüreceğim seni, gel. Gel gel ya. Bir şey yapmayacağım. Sadece öleceksin, gel. Bakın kaçıyor. Yani çok bir şey yapmıyoruz ki, değil mi arkadaşlar yani? Alt tarafı ölecek. Kim yap? Ya öleceksin alt tarafı. Gel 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 bak, kaçma kaçma, öleceksin sen. Ya ben bu çocuğu döverim. Ben bunu döverim. Nerede o? O kadar hızlı hareket ediyor ki. Pardon, yanlışı vurdum ya. Aa! Oğlum ben bunu döverim ha. O mu? Evet o. Vaa, al bakalım. Ya kaçıyor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel. Nerede? Kaçtı. Ulan. Ben seni bir o mu? Orada galiba. Yok, o değilmiş. Ona da sıkayım hala. <laughs> Düştü bebek. <laughs> Neyse ya. Nerede öbürü? O benim gıcık olduğum. Aa, orada. Adını da anladım zaten. Adından tanırım onu. Nerede? Aa! Ya bana sataşıyor. Ben bana ona sataşıyorum, o bana sataşıyor. Aa. Nerede o? Orada yine. Ya. Vaa, şu. Yüksekliği düşürmüş. Düşürmüyorum. Allah'ım ya. Aa! Aa, çocuk dibime geldi. Git. Öldüreceğim seni. Alt tarafı öleceksin ya. Gıcık oldum ya sen, ben sana. Hop. Aa, pardon. Düştüm. Aa! Ay, son anda kaçtım. Son anda kaçtım ha bombadan. Aa, ya. Şu çocuk sürekli bana satıyor. Neyse şunu öldürelim. Tamam. Nerede o? Aa, burada. Saklanamazsın. Yeah! Vurdum onu. Adam ol. Ya öbürünü vurmuşum. Öbürünü vurmuşum. He tamam, bizimkini vurdum. Hadi neredesin? Hua, bir tane daha. Hop. Güm. Bunlar arkadaş galiba bu ikisi. Değil mi? Hep birlikte gidiyorlar. Hop. Güm. Adam ol lan. Güm. Aa, gitti. Aa, geldi. Adam olam. Adam olam. Nerede o? Burada. Hop. Sıktım. Yok. Gelmedi. Öldü mü? Nerede o ya? Aa. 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 Hayır.
Ya bacaklarımı şey yaptılar. Ya siz adam mı oldunuz, bana mı satışıyorsunuz? Aa of of. İç kamera. Veya iç kamera değil. Orada. Ben buna da gıcık oldum. Ben buna da gıcık oldum. Ben bunları döveceğim ha. Gel. Hadi adam mı oldunuz size? Aa ölmüş. Hehehe. Aa. Orada benim gıcık oldum. Durun durun. Nerede o? Aa. Nişan al ateş. Güm. Güm. Adam olacaktın sen ha? Aa! Uf uf. Hayır. Neyse en azından hala uçabiliyorum. Nerede o? Uçabileceğimize şükredelim değil mi? Nerede o ya? Hop. Hop. Bir tane daha. Havada patlıyor ki bombalar. Ya. Aa. Kaçma. Aa kaçmıyor. Vurun. Ya. Bombayı görünce kaçıyor. Bu çok hızlı. Aa, uf of of. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Nerede? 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 O nerede? Bir de arkadan bana bomba geliyormuş. Aa Yusuf diye biri var. Aa pardon düştüm. Neden herkes Türk? Hep Türk. Aa iki kişi var. Şunu öldürelim. Şunu da öldüreyim. Hop. Sen de öl. İkiniz de ölün. Tamam güzel. Nerede şimdi o? Kaçtı az önce. Nereye kaçtı ki? Neyse biz klasik savaş alanımıza geri dönelim. Bakalım neler dönüyor orada. Oo savaşta varmış. Hadi ne haber? Burası savaş arenası. Savaş isteyenler bu oyuna girip buraya gelsin. Aa, büyük kırmızı ışıklı bina. Unutmayın, büyük kırmızı ışıklı bina savaş alanıdır. Hop. Aa, vay. Ben burada saklanacağım sonra. Durun durun. Pusu kuracağım ben. Aa, bunlara. Ya benim gıcık oldum ama. Yok o değilmiş. Ama yine de ateş ettim. He. Ben bunları bir pusu kurayım. Aa durun. Şöyle. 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 Aha. Tamam. Allah! <laughs> Hop. Hop bir tane daha sıkayım mı? Bir tane daha sıkayım mı? Sıkayım mı? Sıkayım. Aa sıktım. Nerede? Kaçıyor. Hop bir tane daha.
Hoppa. Hadi beni vursunlar. Aa, of, bu acıttı ya. Aa, uç. Tamam. Ben bir demir adamım. Beni yenemezsiniz. Ben şuna gıcık oldum yine. Bir tane çocuğa. Herkese gıcık oluyorum ha önüme gelen. Bana ateş eden herkese ben gıcık oluyorum. Şurada mı? Aa. Hadi tamam. Hop güm. Ben savaş alanına geri gideceğim. Çok yaralandım ama savaş alanına geri gideceğim. Aa! İlk ben geldim. Hadi savaşacak yok mu? Hadi. Aa, geldi bir çocuk. Hop. O. Oğlum geldiği gibi. Aa, geldiği gibi ateş ediyor ha. Hayır maskem, eyvah. Ben Squid Game olduğum ortaya. Aa! Squid Game olduğum ortaya çıktı, kaçın. Ay, uçamıyorum artık. Aa! Uçamıyorum. Aa, ne oldu? Ah ah ah. Öldüm mü? Ha yok, ölmemişim. E ne oldu şimdi? Squid Game olduğum ortaya çıktı. Ne yapacağım? Tamam. Bekleyeceğim. Uçamıyorum ki. Sadece eldivenlerim var. Bir tane eldivenim var sadece. Hatta şey bile, roket bile sıkamıyorum. Sadece bunu sıkabiliyorum bir tane. O da sadece o eldivenle. Yani anlayacağınız uçamıyorum. Tamam. X'e basayım. Tamam, şimdi bir daha şey yapalım. Q'ya basıp. Aa, ilkini mi seçsem, yok. Direkt bunu seçeyim. Ben sürekli zıplayacağım. Ne olduğunu görün. Hop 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 hop. Gördünüz mü? Gördünüz mü ne oluyor? Beni geri ittiriyorlar. Hop. Tamam, güzel. Hehehe. Ben savaş arenasına geri gideceğim. Hem de en güçlü halimle. Zırh %100. Bakın zırh %100 yazıyor. Ha! Ha! Hehe. Kimse yok burada. Aa, geliyor biri. Gelemezsin. Hop, yasak. Yasak, gelemezsin. Of, çok iyi savaşlar dönüyor ha. Biri benim zırhımı parçalamaya çalışıyor bu arada. Sürekli bana itici sıkı. Ah. Hop. Aa. Ya ben sıkamıyorum ki. Allah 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 Allah. Aa, patla. Aa, uç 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 uç. Havadan. Havadan belki beni. Aa. Of. Aa. Havadan. Aa. Ya uçamıyorum ki. Uçamam, kaç. Kesin bana bomba atacaklar, kaçmam lazım. Hop aşağı. Hop. Güm. Birine sıktım. O zırhı parçalandı. Gel buraya. Öldüreceğim ben seni, gel. Hop güm. Aa, uçuyor hala. Az önce zırhı parçalanmıştı da uçuyor hala. Durun, nerede o? Nerede o? Nerede o? Aa, burada. Burada. Hayır, burada burada burada. Sıkın şunu, sıkın şunu, sıkın şunu, sıkın şunu. Aa, öldü mü? Düştü galiba. Hop. Nerede o? Neyse, ben gidiyorum.
Na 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 na. Havalı giriş denemesi 1. Hu hu. Ne haber pardon, yanlış yerde durmuşum. Yanlış yerde durmuşum. Tamam, havalı giriş denemesi 1. Hop, ne haber lan? Adam mı aldınız ha? Hop hop hop. Gördünüz mü? Tekli yaptım. Güm. Oo, roket isteyenler de varmış. Hop, sen de al bir tane. Hop. Sen de oh. Of. Al bir tane. İstediğiniz kadar sıkabilirsiniz bana. Merak etmeyin. İstediğiniz kadar sıkabilirsiniz. Ben yenilmezim. Ben şu çocuğa gıcık oldum ha. İkisi herkese gıcık. Şu çocuk çok şey vuruyor. Aa! Yuppi, düşüyorum. Aa! Demir adam. Aa. Biri daha düştü galiba. Bana ne? Kalk ayağa kalk. Sen demir adamsın. Koskoca demir adamsın. Zırhım zaten %100, hiçbir şey olmamış. Tamam, güzel. Havalı giriş denemesi 2. Dedim dedim. Hop what? Hop güm. Hey. Sen uçacaksın. Aa, adam gerçekten uçtu yalnız. Ah ah. Hayır. Squid Game olduğum ortaya. Ya uçamıyorum. Hayır, Squid Game olduğum ortaya çıktı. Hayır hayır hayır. Hayır. Öldüm. Dedim. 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 İlkini çağırıyorum be. Tamam durun, ben 27'yi çağıracağım. Hadi bakalım. 27 gel. Gel hop hop. Güm hop. O havalı çıktı ha 27. Durun bir. Oy, 27 benim en iyisi bu arada. En sevdiğim 27 artık. Şu havaya bakın ya, çok iyi hop. Bak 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 bak. Neyse tamam, yeter bu kadar. Şimdi onları gününü... Aa şu... Aa benim gıcık olduğum çocuk değil mi? Sürekli herkesi öldüren. Durun, saklanacağım. Aa, çocuk kaçıyor. Neyse ya. Ben oraya gideceğim biri beni bombalamadan. Sapa sağlam bir şekilde gelmek istiyorum. Hua, savaş arenası. Hua! Of dedim dedim. Demir adam geldi. Herkesi tamam. Neredesiniz? Of ya. Kimse yok ya. Of ya. Biraz biri geliyor. Aa, atladı. Uzaktan bir tane sıkacağım da ona.
Bir de biri geliyormuş beni aşağı atıyormuş değil mi? Çok iyi olmaz mı? Neyse. Boş verin siz. Ben o çocuğu arıyorum. Nerede o? Neyse ben atlayayım. Neyse ya ben birilerinin... Aa biri geldi. Birinin geldiğini gördüm az önce savaş arenasında. İnşallah gitmez, inşallah gitmez, gitti. Belki benim geldiğimi görmüştür. Görmedi ya. Ben şu çocuğu takip edeceğim bu arada. Şu adamı. Şunu. Aşağı doğru gideni. Nerede? Ya iki tane dermiş. Tamam ben şu turcavı takip edeceğim. Ve onu sürekli roket sıkacağım. Takip edildiğinin farkında mı acaba? Bence değil ha. Ama şu an farkında oldu. He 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 he. Enerji 84 mü? He çok sıkıcı. Aa nerede? Aa kaçma. Vaa. Aa nereye gitti? İnşallah benim kafaya mermi yemem ha. Ne haber? Hop. Güm. He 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 becin. Ne yazıyor? Chat. <coughs> Ya öldürmeye çalışıyorum da. <coughs> Ya hayır ölmedi ya. Of ya son anda zırh. Ben bunu yeni zırhını parçalamıyor muyum? Aa ilk bombamızı yedik, hadi hayırlı olsun. Gel. Bu zırhımızla ilk bombamızı yedik. Of. Kaçma çocuğum. Yoksa ölürsün. Ah. Hop baga soktum oyunu ha. Çocuk sayesinde oyunu baga soktum. Güm. <coughs> Öksürme geldi ya.
Helal helal.
Ya. Kaçma. Of. Hem kaçıyor, üstüne bir de şey yapıyor. Bomba sıkıyor. Eyvah. Biri bana bombayı sıkmaya çalıştı. Aa kaçın. Kesin bana bomba sıkmaya çalışıyorlar. <coughs> Ne öksürüyorum ben?
Ömer şey mi kaçtı? Nefes boruna mı kaçtı?
Gel buraya.
Beni duymuyor ki.
Öl. Şu çocuğa sıkacağım bir tane. Bence farkında değil bomba geldiğinin de. Hop, aa patladı çocuk. Çocuk patladı he. Yanına geleyim durun. Hop.
Hele bağırırsan çok bağırıyor.
Gel bakayım. Sakin ol. Ve he? Nereye gitti? Çocuk az önce gözlerimizin içinde uçtu gitti.
Aa. Şu ikisi kardeş mi acaba? Arkadaş mı yani? Demir adam kardeşler. Ben bunlara roket sıkacağım. Hop şuna gelsin bir tane. Ya kaçtı ya. Ben de onların arasında döneceğim. Hop. Ya, no, ne oldu? Ha tamam. Hop uçuyorum. Bir demir adamın hikayesi. Şu an 27. zırhı. Aa durun. Bunun içi boş muymuş bu binaların ya? Bir dakika. İnsanlar nerede? Apartmanlar, merdivenler nerede? Hayır, kaç. Kaç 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 kaç. Biri geldi. Kesin bana ateş atacak. Hop. Aa, ben ona ateş atacağım. Bir demir adamın hikayesi. Demir adam <laughs> sakince uçuyormuş. Neyse. Bu binaların içi neden boş acaba? Durun bir. Neden boş ki bunların içi? Çünkü oyun. O yüzden boş desenize yani. Niye demiyorsunuz? Aa, bu oyunda sesli sohbet de varmış bu arada. Ama bana ne? Hop güm. Aa of of. Çarptım. Orada bir tane çocuk var. Hemen ona sıkalım. Güm. Öldü mü? Zırhı var mıydı bunun? Aa yokmuş ha. Bebek. Ki bakondu bu arada. Gördünüz mü? Bacon'du o. Hop. Uf. A uf. Tamam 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 hop. Zırhım hala %100. Ben neden savaş arenasına gitmiyorum bu arada? Hadi gidelim klasik savaş bölgesine. Nerede orası? Yüksekliği düşür dediğine göre orada. Tamam. Buldum. Gelin buraya. Ve havalı giriş denemesi bir. Cüm ha. Neredeler? Ya gittiler az önce. Aa! Kim bana sıkıyor? Sıkma. Sonun çok kötü olur. Hop. Sıkma. Sonun çok kötü olur. Sıkma. Sonun çok kötü. Aa! Yine düştüm, yine düştüm. Ya ne sıkıyorsun lan? Ne sıkıyorsun, adam mı aldın hop? Hop flight. Hey zırh 94 mü? Parçalanıyorum. Gel buraya. He bu eskisi olduğu için şey oldu. Parçalanıyor tabii ki hemen. Çünkü bu eski zırhı demir adamın. Hop hop hop. Ya. Tamam arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Daha fazla böyle video için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bay bay.